Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ramazanımızın geleneksel tatlısı kadayıfı yapacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. A yüz bir'den almış olduğum çiğ kadayıf, e, dövülmüş ceviz, ceviz içi, iki yüz elli gram margarin ve tepsimiz. Öncelikle margarinimizi eritmemiz lazım ve eldivenlerimizi takıp, e, eldivenlerimizi takıp kadayıfımızı yayacağız. Ama onun öncesinde margarinimizi eritmemiz lazım. Şöyle alıyorum. Şöyle büyük tepsimde çıkarıyorum. Kadayıfı daha önce de almıştım. Çok güzel bir kadayıf. Söyleyeyim size. Şunu şöyle açacağız. Şöyle. Çünkü vakumlu gibi geliyor bu. Vakumlu değil ama tabii. Bastırılmış. Şimdi emin olduktan sonra her bir telini açtığımızda siz daha yayvan bir kapta yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim yapmak için. Tel kadayıf işte bu yüzden. Tel tel olduğu için. Tamam. Evet, kadayıfımız. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra en baştan başlıyoruz. Evet.
Şöyle yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kadayıf tatlısı yapacağız. Elimizde A yüz bir'den aldığımız kadayıf var. Bunları böyle tel tel açtık. Buraya koyduk. iki yüz elli gram margarin, ceviz içi ben iri dövülmüş yaptım. Aşağı yukarı bir iki yüz elli gram kadar o da. Bir de tepsimiz. O yetmeyebilir. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde bir tepsi de kullanabilirsiniz. Ama öncelikle e, margarinimizi eriteceğiz. Öncelikle tavamızı bulalım. Margarinimiz erisin. Margarinimizin erimesini beklerken biz de bunun incelmemiş yerlerini böyle çıkarıyoruz. Şerbetini daha önceden hazırlamıştım. Şerbet için dört su bardağı su, altı su bardağı şeker, dört beş damla da limon, limon damlatıyoruz. Şu anda e, şerbeti ben ılımaya aldım. O arada tatlımızı yapıyoruz. Evet. Şu anda yağımız eriyor.
Evet, şu anda yağımızın erimesini bekliyoruz. Evet, kızdırmış olduğumuz yağımızı, daha doğrusu e, margarinimizi kadayıfımızın her bir noktasına ıslatacak kadar yağlıyoruz. Evet, aynen böyle bu şekilde. Evet. Böyle ben harmanlıyorum. Böyle karıştırıyoruz. Evet. Her bir noktası yağ olmak zorunda ki çıtır çıtır pişsin. Çıtır çıtır olsun. Şu an harika görünüyor. Kokusu falan çok güzel. Evet.
Evet. Bunu isterseniz dümdüz de yayabilirsiniz. İsterseniz sarma şeklinde de yapabilirsiniz. Ama tereyağlı daha güzel oluyor sarma. Biz sadece paket margarin kullandık. Evet. Sanırım her bir noktası yağlandı. Pardon. Böyle kazalar olabilir. Evet. İyice tel tel oldu. Şimdi daha önceden aldığımız tepsimizi, ben böyle küçük tepsi tercih ettim. Ama isterseniz büyük tepsi de olur. Şunu ikiye bölelim. Şöyle. Bunu buraya böyle yayıyoruz. Düzgün bir biçimde, tel tel olacak bir biçimde. Hepsi bir olması lazım. Evet. Üzerine daha önceden dövülmüş. Ben iri koydum tabii fın şeylerimi, cevizlerimi. Çok iri seviyorum ben cevizleri. Evet, daha sonra da kadayıfın bir diğer yarısını getirip böyle yaydırarak koyuyoruz. Evet. Böyle böyle. Evet, aynen bu şekilde. Sonra da bastırıyoruz. Cevizlerle bütünleşsin.
Şimdi de daha önceden ısıtılmış olduğumuz iki yüz derecelik fırınımızı atacağız. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar iki yüz derecede olan pişen, e, kadayıfımız pişmiş durumda. Şöyle bakabilirsiniz. Gayet güzel, nar gibi kızardı. Burada da daha önce yapmış olduğum şerbetim var. Şerbette de dört su bardağı su, altı su bardağı şeker, dört beş damla da limon suyu, e, koyduk ve kaynattık. Ilındı. Şimdi şerbetimizi dökmeye hazırlanıyoruz. Şerbetimizi dökelim. Evet, şöyle sırayla baklavacılar gibi yapacağız. Evet. Cevizli kadayıfımız. Evet. Buraları da dökelim. Evet, şerbetin hepsini bocalıyoruz böyle. Evet. Şerbetimizi döktük. Evet, hepsini döktük. Şimdiden tamam. Şerbeti döktükten sonra kadayıfımızı şöyle kenara çekip üzerine tepsi koyuyoruz ve bu şekilde tam bir saat beklemeye bırakıyoruz.